We got much more dollars than you can ever, ever, ever dreaming about. Dollars
Ananı siktim çocuğu.
Hepinize tekrar merhaba, ben de Okan ve bugün sizlere Minecraft'ta nasıl gizli oda yapılır onu göstereceğim. Minecraft'ta bir sürü gizli oda var ama e, bunlardan bir tanesini göstereceğim. Diyelim ki böyle bir eviniz var. Dışarıdan da hemen şöyle bir göstereyim. Yani çatı gibi duruyor şurası. Zaten çatı değil mi? Çatı orası. Böyle bakıyorsunuz, hiç böyle merdiven falan yok. Sonra zeki olan sizin, yani bizim aklımıza, fareye vurdum. Aklımıza hemen geliyor ki aa, burada yatak var. Bunun üstüne şey koyup üst kata çıkabilirim. Ne koyup? Brewing stand koyup. O yüzden iki tane brewing stand alıyoruz. Böyle koyuyoruz. Ama bu odaya çıkmanız için akşam olması gerekiyor. Ee, sıkıntı orada yani. Yoksa çok güzel, çok kullanışlı, mükemmel bir yer. Özellikle de multiplayer için. Sonra yatıyoruz yatağa. Leave bed diyoruz. Zıplıyoruz, zıplıyoruz ve zıplıyoruz. Gördüğünüz gibi buradayız. Ee, dikkat etmemiz gereken nokta burası. Yani burası slab. Evet, burası slab. Bir dur geldi orada. Kal geldi bana. Sonra buradan gelip böyle bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben böyle yapmak istedim. Merdivenden inip şöyle buraya düşmem gerekiyordu. Of. Her neyse. Hemen yapımına geçmek istiyorum. Hiç durmadan. Şöyle game mode bir aldık. Bu slab olmayabilir. Ee, hiç şey yok yani. Hatta şunu şöyle tam blok yapalım. Sonra bunun üstüne bir tane şey. Bunun hemen kafasına slab koyuyoruz. Yani keşke onu atmasaydım. Bunu da alalım. Tek tekrar yapalım böyle. Hatta tam blok olduğunu göstermek için şöyle de yapabilirim. Buraya bir tane yatak. Bunun üstüne. Lan. İstesem yapamam ha. Shift'e basılı tutarak koyuyoruz bunları ve bunun üstüne de tekrar shift'e basılı tutarak şuraya gidebilir miyiz hocam? Hı. Şöyle koyuyoruz. Bu kadar. Ama unutmamamız gereken bir nokta daha var ki işiniz bitip aşağı indikten sonra hemen buraya gelip bunları kırıp şuradaki chest'inize koymanız lazım. Herhangi bir chest yani fark etmez ya da hep envanterinizde bulunsun. Çünkü e, yanlışlıkla bir yatar kalktığı zaman da yani şey olur. Yani ne bileyim oğlum, farklı farklı fantezilerim var benim. Ben kendi survival'ımda bunu kullanabilirim. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu tür videolarda görüşmek üzere. Biz hoşça kalın. Ve bay bay demeden önce şunu da göstermek istiyorum. Oyun. Ee, burayı ben yapmadım ama burası niye böyle? Çok güzel değil mi abi? Bak bak. Bak.
Burası niye böyle lan? Vay anasını. Evet. Bay bay.